Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girdik. Hazreti Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif'in son on gününün içerisindeki tek günlerde arayın buyuruyor. Ve bu münasebetle de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ne tevafuk etmek için her Ramazan-ı Şerif'in son on günü camide itikafa girer. Ta ki Arefe günü akşamleyin itikaftan çıkar. Şimdi bizler de tabi itikafa her ne kadar giremesek de ama camimizde iki kardeşimiz itikafa giriyor. Allah razı olsun. Onlara inşallah bu sorumluluğu, bu güzelliği onlara Cenab-ı Allah nasip eyledi. Biz de bu şekilde bu itikaf mesuliyetinden kurtulmuş olduk. Ama ve lakin bizler de bu Ramazan-ı Şerif'in son on gününün tek günlerinde bugün olduğu gibi bugün cumartesi akşamı yirmi birinci gece, çarşamba, pazartesi yirmi üç, çarşambayı perşembeye bağlayan yirmi beş, cumayı cumartesiye bağlayan da yirmi yedinci gece. Biz bütün bu gecelerin hepsinde bugün olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in inşallah her gün dörtte birini okuyacağız. Yani bugün Kur'an otuz cüz olduğunu düşünürsek bugün dörtte birini yapıyor, yedi buçuk cüz yapıyor. Yedi buçuk cüzü bugün Allah bize kuvvet verirse inşallah okuyacağız. Sizler de burada erkek kardeşlerim, hanım kardeşlerimiz de yukarıda inşallah dinleyecekler. Ve bu şekilde biz Hatmi Şerifimizi yirmi yedinci gecesi son yedi buçuğu okuyarak ne yapacağız? Bitireceğiz. Yani her tek günde bugün yedi buçuk, pazartesi yedi buçuk, çarşamba yedi buçuk, Cuma'da Kadir Gecesi'nde de son yedi buçuğu okuyarak Kur'an-ı Kerim'i inşallah hatmetmiş, hatmetmiş olacağız. Dolayısıyla şimdi biz Hatmi Şerif'e başlayacağız. Saat ikiye kadar. Ama saat ikide bugün ne oluyor? Saat birden üç oluyor. Gece saatler alınıyor ya ileriye. Hemen üç oluyor. Yani şimdiki saatle ikide ama ikideki saatle üçte ne yapacağız? O saate kadar okuyacağız. Sonra üçte yarım saatlik teheccüd namazı ve dua arası mola vereceğiz.
Üç buçukta tekrar okumaya başlayacağız.
Bayağı dayanır.
Saat dördü efendim on geçeye kadar gibi yine okuyacağız. Dördü on geçeye kadar biz okurken arkadaşlar buradan sahurluğu, yukarıda da sahurluğu hazırlayacaklar.
Hı? Bu ne kadar dayanır?
Dört onda inşallah sahurumuza başlayacağız.
Şey yapar ama şey de çok gidiyor.
Beş on birde de imsak atıyor.
Benim açık ya.
Yeni saate göre söylüyorum ha. Yeni saate göre. Beş on bire kadar hem sahurumuzu yapacağız, hem biraz nefes alacağız, hem abdest alan abdest alacak. İmsakla beraber ezanı okuyacağız.
Şunu çıkarınca kötü oluyor.
Sabah namazını inşallah kılacağız. Ondan sonra da ayrılacağız. Oldu mu?
Bunun ikilisi yok mu Yusuf'tan?
Şimdi üçte mola verdikten sonra üç buçuğa kadar dedik ya bir teheccüd namazı ve dua molası. O üç buçukla dört arası da tekrar bir son yarım cüzüne yapacağız. Okuyup yedi buçuk cüzü öylece bitirmiş olacağız inşallah. Bu hatmi şerifi başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruh-i saadetlerine, bütün peygamberlerin ruhlarına, sahabi, tabi'in, teb'i tabi'in, ulemanın, sulahanın, şühedanın, sadat-ı kiramın ruhlarına ve burada bulunan cemaatimizin ahirete göç edenlerin ruhlarına ve cemaatimizden de ahirete göç eden dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimizin ruhları niyetiyle inşallah Hatmi Şerifimizi okuyacağız ve hasaten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu zamana kadar şehit olmuş bütün şüheda ve mazlumların da ruhları için bu Hatmi Şerif'i inşallah başlayacağız ve bu niyetle okuyacağız. Allah şimdiden kabul eylesin. Cenab-ı Allah hepimize katında inşallah ne ümit ediyorsak nasip eylesin. Nelerden sakınıyorsak Allah hepimizi muhafaza eylesin.
Ve sahbihi ve sellim. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Elveda, elveda, şehri siyam elveda. Elveda, elveda, şehri siyam elveda. Ya Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubena alel iman, Ercu afveke vel gufran. Sebbit kulubena alel iman, Ercu afveke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Elveda, elveda, şehri siyam elveda, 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 şehri siyam elveda.